Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Deniz'i Mina'da yerel bir şeye sokmaya çalışıyoruz.
Beni yerel TV'ye sokmaya çalışıyoruz.
Ha. Ben de Edgar'a yapabilirsem Edgar'a yapacağım ben de bunu.
Çok zor. Benim yapmam bile imkansız.
Mina ile senin... Kanka bir şey diyeceğim. Eğer onu yaparsan bir de ilk Mina ile ilk yerel TV'ye giren kişi de olabilirsin. Yeni eklendi yani karakter.
Hayır oğlum. Parayla satın alanlar da var. Onlar benden daha önce 1000 kupa alıyorlar bak. Mina oyuna eklendi eklenmez adamlar kupa kastığından dolayı hemen 1000 kupa oluyorlar. Hayır.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh be, hayatta kaldın Allah'tan. Kanka bu Rus adam birazcık tombik mi? Birazcık tombik mi, bana mı öyle geliyor karakter?
Öldürme.
Ha?
Öldürme köpek.
Neden?
Arkadaşım çünkü. Bak dönüyor bana.
Ha. Ondan sonra bir anda arkandan vuracak.
Lan!
Böyle tipleri ben bilirim. Ben şunu bir öldüreyim de.
Kanka ben daha önceden oynadım. Bunlar bana yardım ediyor.
Şunu öldüreyim mi?
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Arkadaşlar ihanet ettiğim için özür dilerim. Oğlum yapma ya.
Bir mermi öldüm Allah aşkına ya.
Yapma be.
Neyse bari ikinci olduk. Ben de senin öldüğünden haberim yok. Benim haberim olmadan ölmüşsün.
Hadi hazıra bas. Hadi hazıra bas.
Bir saniye, bir saniye. 100 kayıt seviyesi tamam. Kanka ben Trunk'ı alayım mı? Trunk'la oynayayım mı Trunk?
Yok ya, Edgar kalsın.
Tamam. Yok yani ben Trunk'ı açtım da.
Bu arada böyle 1000 kupa yapmaya çalışırken sabır gerekiyor çünkü ben Edgar'ı 100 kupa yapmaya çalışırken böyle az kalsın <laughs> telefonu paramparça yapıyordum yani. Nasıl desem böyle yapınca çığırı çığırından çıktım.
Öyle bir sinirlendim ki telefonu böyle ya fırlattım. Ama kırmadı tabii. Anladın? Aa!
Anladım. Anladım ama bu sene saldırıyor.
Aa! Aa!
Ga ga. Oturup ağlıyor işte kardeşim. Kanka neden oturup ağlıyorsun ya?
Abi.
Kanka çünkü oturup ağlıyorsun orada.
Kanka Mina'ya 10 seviye yaptım direkt.
Kanka ben de Trunk'ı 8. seviye yaptım.
Ne güzel. Hadi hazır.
Tamam. Bir tane ben Trunk'ı alayım.
<laughs>
Kanka bu Trunk bebelik yapıyor.
Aa. Abi Trunk bende de var ama.
Bebelik yapıyor en başta karıncalar sayesinde.
Bak.
Oğlum bu da çok vurmuyormuş ha.
Ben de dedim ya.
Oğlum 2-3 elması boşu boşuna verdim herhalde.
2-3 elmas mı cidden?
Evet, 2-3 elması aldım.
Ben dedim ki 2-3 elmas mı oğlum? Elmas değil 2-3 elmas.
Oğlum yemin ediyorum ki 2-3 elması aldım.
Abi 2-3 elmas elmas bile değil oğlum ya. Az bir şey işte.
Oğlum bir şey diyeceğim. Aslında ben onu öyle nasıl aldım biliyor musun?
Kredi.
Kredileri. Uy! Kanka sözümü geri alıyorum.
Abi şu an 1000 tane görev açıldı ya. Yemin. Oha 3600 tane XP geldi. Lan şu an Leon Mina yerine Leon şey yapsaydım şu an Leon açılmıştı.
Kanka neden Leon'u açıyorsun ki? Sende Leon yok muydu?
Yok.
Oğlum Leon'u sattın mı?
Ben de bak bu eleman ve bu eleman var efsanevi.
Bir saniye bir göster.
Bak bu eleman.
Ya da arkadaşlar hiç uğraşmaya gerek yok. Ben size direkt göstereyim. Ve lütfen 2 saniye müsaade eder misin?
Arkadaşlar size Deniz'in hesabını göstereyim hemen.
Pardon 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 pardon, bir daha.
Tamam. Tamam, şimdi arkadaşlar şu an Deniz'in hesabındayız. Gördüğünüz gibi şimdi size gösteriyorum. Arkadaşlar Deniz'in 71 karakteri var. Şöyle göstereyim size hemen. Böyle aşağı iniyorum. Arkadaşlar iki tane karakter varmış, neyse. Ben kendi hesabıma kaçar.
Gösterdim mi?
Evet gösterdim. Kanka ben sanırım kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
2 ray daha alırsam efsanevi şey açıyorum. Star hediyesi.
Bravo. Hadi hazıra bas.
Kanka biliyor musun? Ben geçen YouTube'da gördüm bak. Eğer 1000 gün falan hiç bırakmadan oyuna girersen oyun sana istediğin efsanevi savaşçıyı veriyor.
Öyle yalan. Abi bunu söylediğin için izleyiciler sana dalga geçecek.
Oğlum ben orada gördüm valla. Ne bileyim inandım ben de, ne yapayım.
Abi izleyici yok zaten. Neden böyle izleyici yok zaten. İzleyen yok ki videoyu. O sırada ana hesabımızda 211 izlenen video.
Dınınınınınını. Ana hesap. Kanka aslında bu da bizim ana hesabımız, sadece yan hesap. Yani yandaki hesabımız. Yan komşudaki hesap işte. Arkadaşlar videonun linkine kendi ana hesap, yani bizim diğer hesabımızın, yani ana hesabımız Minecraft hesabımızın linkini bırakacağım, haberiniz olsun.
Tamamdır hadi.
Kanka sen linkin nasıl bırakıldığını biliyor musun?
Ha.
Adını
Gönderilenlere şey yazıyorum. @PoyrazIzi yazıyorum, ondan sonra çıkıyor işte. Hadi.
ya gibi bir şey yazıyorsun. Arkadaşlar bir de benim şey adım birazcık değişik. Yani benim oyun hesabı benim şu kanaldaki hesabım Minecraft ikileri falan Poyraz ve Deniz yani. Deniz. Abicim bir şey diyeceğim. Direkt benim adım eskiden ayarlamışlar. Yani Poyraz Hize yani.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ne kadar saçma isim. Yallah yallah. Yallah ya bismillah.
Öldüm. Kaç!
Bunlara karşı kullanayım mı ultimi?
Kaç kaç! Lan üstüne mi attın? Arkadaşlar bu lütfen dalga geçmeyin.
Oğlum bronzdan sanırım gümüşe geçmeme son bir tanecik kalmış. Kanka aşamalı oynayak mı?
Yok ben kapışıyorum.
Tamam. Tamam. Aşamalıda da kusursuz kasıyorsun ama.
Abi şöyle saçma şeyler söyleyip beynimi yeme. Açsana kasını.
Selamünaleyküm kardeşim. Selamünaleyküm, nasıl? İşler nasıl gidiyor? Mekan iyi mi? Mekan iyi mi? İyi misin kardeşim? Canım kardeşim. Oba oba oba. Ya abi sadece birazcık sıkıldım da dönüyorum ya. O sırada
Selamun aleyküm.
birazcık sıkıldığını gösterirken bir anda adamların ağzına koyarken ben dınınınını. Bir şey diyeceğim, şu Trank birazcık birazcık fazla güçlü.
Arkadaşlar yemin ederim ki videoda başladık da Minam 26 kova bakmayın. Video çek.
Arkadaşlar bir de herkese geçmiş olsun bugün.
Arkadaşlar yemin ederim
Bugün deprem oldu da İstanbul'da.
Mina'yla oynamam
Etkilenen varsa söyleyeyim.
video çekmeye çalışırken video çektik ama video 7 saniyelik oldu.
Ha? Arkadaşlar bunun sebebi ben tam açarken şey oldu, ondan sonra videoyu yaparken videoyu kazayla fazla uzattım, ondan sonra bir anda fark ettim. Ondan sonra bak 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 kaçmış.
Lan Brawl Pass 300 kredi mi veriyor tekte? Arkadaşlar 25'te Brawl Pass 300 kredi mi veriyor?
Nasıl yani?
Bende öyle gözüküyor. Aldım.
Nasıl yani Brawl Pass? Brawl Pass. Kanka sen Brawl Pass mi aldın?
Neyse boş ver ya hadi.
Aldın mı?
Hayır, hadi bazı hazır ver.
Kanka aldıysan lütfen söyle. Eğer aldıysan hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum almadım lan, almadım almadım.
Ha. Aldıysan hayırlı uğurlu olsun diyecektim de. Kanka bir şey diyeceğim. Trunk'ın gerçek hayatta oluşmasının imkanı yok değil mi?
Var.
Hani karıncalar falan birleşip şöyle olmuş yani. Karıncanın manitası ölmüş.
Abi bak. Bir tane kütük var. Üstünde yapraklar büyümüş. Ondan sonra karıncalar da oraya yuva yapmış var yani.
Ay Allah, ultiyi kazayla yanlış kullandım. Ay ulti diyorum. Şey yanlış kullandım.
Bu adamlar da nerede be?
Reis bulabildin mi bu adamları?
Ha buldum. Bir tanesi burada. Uy! Uy!
Tamam, ben de öldürürüm. Aa dur, gördüm. Sen o taraftan, ben burada. Ben bir şey yapmadım.
Aha kutu.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka 4 2 tanecik ray nasıl alınıyor?
Aa, bilmiyorum. Görev tamamladım, bana verdi vallahi. Hem de 5 tane.
Ne görevi tamamladın?
Ya görürsün.
Şey diyeceğim, ilk defa 50 elmasım var.
Abi şaka gibi. 58 elmasım var. 58 elmasım var.
Benim 52.
Oha! Şüş.
Nasıl yani?
Kanka bak aşamalı oynayalım. 1-2 tur.
Sonra?
İşte oynayalım.
Tamam. Bana uyar yani. Ben aşamalıyı severim. Ama gümüş birim. Neyse boşver. Daha demedim.
Haydi hazıra bas.
Kanka bir şey diyeceğim. Hangi karakteri seçeceğim?
Ben Mina'yı seçerim.
Ya da Edgar. Ya da oğlum boş ver ben.
Ben Kenji'yi seçtim vallahi, Kenji.
Oğlum senin Kenji'n mi var?
Yo. Aşamalıdan bedavaya oynayabiliyorsun.
He doğru lan. 3 tane savaşçı veriyordu bedava. Bak ben burada Piper'la çok iyi oynarım. İnşallah küfür etmem oynarken. Gel lan!
Kanka biz birlikte oynarsak artık herhalde onlar bize küfür eder.
Köpek!
Yallah ya bismillah.
Köpek kaçma lan!
Kaçma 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 kanka. Kaçmayın.
Bak uy.
3 tane elmasları var. Kanka 3 tane çok fazla elmasları var değil mi? 3. Yani.
Hı.
Evet değil mi? Yol. Kanka birazdan ben ulti kullanacağım Kenji'nin. Ay ulti diyorum. Şeyini. Yallah ya bismillah.
Kanka hiperim doldu.
Kanka iki tanesi benden valla. İdi.
Hiperim doldu. Ya Allah ya Allah.
Hadi 3, 2,
Ya Allah.
1. Yes. Kazandık.
Bak bu.
Kanka ben Kenji'yi sevdim.
Ne güzel. Kanki bu video bu kadar olsun.
Arkadaşlar ilk videomuz bu kadar. İlk Brawl Stars videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz de abone olmayın kardeşim. Beğenmediyseniz abone olmayın.
Bize.
Umurumda değil. Canınız istemiyorsa abone olmayın yani.
Tamam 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 uzatma.
Hadi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. <laughs> Haydi arkadaşlar, bay bay.